Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu hafta sizlere paralel parkı e, telefonla çekeceğim. Daha önce e, L parkı telefonla çekmiştim. Yorumlarda e, çoğu arkadaşımız hocam drone değil de paralel parkı da telefonla çekerseniz iyi olur diye söylemişlerdi. Bugün size onu yapacağız. Hava şartları da düzeldi. Artık e, her hafta düzenli videolarım gelecek arkadaşlar. E, şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, videoyu izleyin. E, yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Arkadaşlar, e, paralel parka şimdi başlıyoruz. Aracımız rampadan doğru çıkmış oluyor. Rampadan çıktıktan sonra ilk alanımız paralel park. Paralel parka doğru gelirken arkadaşlar önemli olan olaylardan birisi aracımızın düz bir şekilde ve paralel bir şekilde paralel parka gelmesi. Onun haricinde şimdi aracımız geldi arkadaşlar. Bakın mesafemizi ayarlıyoruz. Arkadaşlar aracımız on üç numaralı alanla park yapacak. on üç ile on dördün tam arka tarafında bulunan on dört numaralı duvarın arka tarafında bulunan dubayla aracımızın ön farları, ön tamponu bir olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde olduktan sonra arkadaşlar daha önceki videoda biraz santim mantim söylemiştim. Çoğu kursiyer arkadaşımızın biraz kafası karışıyor. Buradan şöyle göstereyim. Araya bir insan girecek kadar. Yani araya bir insan girecek kadar mesafeniz olması sizin için yeterli. Şimdi kursiyer arkadaşımız e, vitesi yavaş bir şekilde geriye alacak. Tam sağa doğru bakacak. Baktıktan sonra e, camın köşesinden ilk duba yani on üç numaralı alana park yapacağız. on üç numaralı alanın ucunu görünce duracak. Yavaşça gelelim. Furkan Bey. Şimdi yavaş yavaş geliyor. Arkadaşımız dubanın ucunu gördüğünüz üzere camın köşesinden gördükten sonra aracımızı durduruyoruz. Aracımız düz bir şekilde. Şimdi direksiyonumuzu tam sağa yapıyoruz. Bakın içeriden kursiyer arkadaşımız direksiyonu tam sağa yaptı. Şöyle gösterelim. Arif Bey. Kursiyer arkadaşımız şimdi sol aynasına bakacak. Kendisine gördüğünüz gibi sol aynaya bakıyor. Arka tarafta bulunan birinci değil ikinci dubayı, kaldırımın kenarında bulunan birinci değil ikinci dubayı tamamını sol aynadan tamamını gördükten sonra aracı durduracak. Şimdi yavaş bir şekilde gelelim. Şöyle yavaşça gelelim. Sol aynadan birinci değil ikinci dubayı tamamını görünce duracak. Şu şekilde gözüküyor mu? Şu şekilde ha, paralel olacak yani şu şekilde paralel oldu. Tamamını gördükten sonra duruyoruz. Durduktan sonra içerideki kursiyer arkadaşımız direksiyonu bir buçuk tur şeklinde düzeltiyor. Düzeldikten sonra bakın gördüğünüz gibi tekerimiz de düzelmiş oluyor. Tekerimiz düzeldi. Kursiyer arkadaşımız sağ aynasına bakıyor. Sağ aynasıyla ilk gireceği alan nere? on üç numara. on üç numaralı dubanın üzerinde yazıyor zaten dubaların. Bakın şurayı da gösterebilirsiniz. on üç numara diye park alanı. Duba aynayı geçecek. Ayna geri gelin. Kursiyer arkadaş yavaş yavaş geliyor.
Sağ aynası on üç numaralı dubayı geçince duruyor. Bakın şu şekilde gördüğün gibi videoda nasıl gözüküyor? Güzel bak, tam arkasında kalıyor. Yani şöyle birleştirmeye kalksam ayna birleşmiyor. Kursiyer arkadaş oradan kendi mesafesine göre baktığında sağ aynası dubayı geçtikten sonra duruyor. Ondan sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Tam sol yapıyoruz. Tam solumuzu yaptık. Bakın tekerimiz belli. Tam sol, onu söyleyelim. Tam solumuzu yaptık. Bekliyoruz. Şimdi burada şöyle bir soru oluyor arkadaşlar. Bazı kursiyer arkadaşlar soruyor. Hocam biz geriye geliyoruz ama işte aracımızın tamponu geriye ne kadar gelecek, ne kadar mesafede geleceğiz şeklinde sorular oluyor. Bununla ilgili işte e, şunu bulduk arkadaşlar. Şu çözüm yapacağız. Bu koltuk ayarına veya e, boya göre, kiloya göre değişebilir. bir, iki, üç. üç numarayı görmeniz lazım. üç numaralı çizgiyi görmeniz lazım. Eğer boyu kısa, işte koltuğu önde olan veya yukarıda olan kursiyer arkadaşlarınız varsa onlar da dördü görsün. E, ya da en kötü ihtimal e, üç buçuk ile dört arasındaki dördüncü şeride kadar görmeleri gerekir. Şimdi tam solumuzu yaptık. Kursiyer arkadaşımız camın bu köşesinden bakarak yavaş yavaş geriye geliyor. Gelelim Furkan Bey. Yavaş yavaş geliyor. Bakın geliyor, bakıyor bak. Açıyı gösteriyorum elimle. Bak bakıyor. Buradan nereye bakıyor? Dubai'ye. Birinciyi geçti. Şöyle şuradan çekersek. Birinci dubayı geçti. Yani şeyi, şeriti. Birinci şeriti geçti. İkinci şeriti geçti. Üçüncü şeriti geçti. Dördüncü şeritin bitiminde arabayı durdurdu. Bakalım araba nasıl durmuş. Arkada ne kadar mesafe kalmış. Gayet güzel. Arkada da şu an yirmi ya da otuz santim gibi bir mesafemiz var. Tekerlerimiz gördüğünüz üzere sarı çizginin üzerine e, basmış. Tekerimizi düzeltiyoruz. Tekerimizi düzelttik. Arabamız düz ve paralel bir şekilde durdu. Paralel parkı bitirmiş olduk. Buradaki asıl amacımız şu. Tekerlerin sarı çizgiye değmesi lazım. Tekerler sarı çizgiye değmedi veya dışarısında kaldı. Şu şekilde dışarısında kaldığı zaman parktan kalmış oluyoruz. Veya geriye işte ikinci dubayı çok görebiliyor kursiyer arkadaşlarımız. İkinci dubayı çok gördüğünde ise arka tekerimiz kaldırıma değebiliyor. Arka teker kaldırıma değdiğinde gene kalmış oluyoruz. O yüzden buradaki mesafeler ve şeyler önemli. Arkadaşlar bunlara dikkat ediyoruz. Bu şekilde yaptık. Dışarıda bekleyen usta öğreticiyle komisyon arkadaşımız var. Onlar arabaya binecek. Onlar binmesi için direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Ve sola doğru sinyalimizi mutlaka veriyoruz. Bakın sola sinyalimizi verdik. Direksiyonumuzu tam sol yaptık. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Önemli olan kurallardan biri de şu sol ayna. Sol aynaya mutlaka bakın. Çünkü bak arka tarafı gösterirse orada gelen kurs arabaları oluyor sürekli. Sola bakıp dikkatli bir şekilde çıkış yapıyoruz Furkan Bey. Çıktıktan sonra da duruyoruz. Evet, kursiyerimiz çıkıyor şimdi. Sola doğru sinyalimiz yanıyor. Bakın tek seferde çıkışımızı tamamladık. Bu şekilde de aracımızı durduruyoruz. Orada videomuz bitiyor.